Herkese merhabalar. Bugün sizlere diyet sürecinde kilo vermemizi zorlaştıran çok önemli üç başlıktan bahsedeceğim. Bu üç başlık özellikle bu üç başlığı uygulayan kişilerin özellikle kilo vermesi çok çok zordur. Birincisi ki toplumun çok büyük bir problemi olan tatlı tüketimi. Tatlıyı sürekli tüketen kişiler, tatlıya bağımlı olan kişilerin kilo vermesi gerçekten zordur. Ya yavaş kilo verirler ya da kilo veremezler. Tatlıyı tüketip hızlı kilo veren kişiler çok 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 nadirdir. Peki neden? Ee, tatlının en büyük problemi vücutta insülin salınımını arttırması, bu insülin de vücutta yağlanmaya sebep olması. Şimdi tatlının e, geçmişine bakacak olursak bin dokuz yüzlü yıllardan önce ülkemizde özellikle Osmanlı döneminde ve önceki dönemlerde tatlı yerine bal ya da pekmez kullanılırdı. Bu daha doğal olduğu için e, vücutta herhangi bir hasara, herhangi bir hastalığa yol açmaz idi. Fakat bin dokuz yüz ve sonrası yıllarda glikoz adı altında yabancı ülkelerden getirilen tatlı türü ve bütün mutfağımızda yer alması obezite problemini ve bunun yanında da özellikle bağımlılık problemini doğurmaktadır. Şöyle ifade edelim. Şimdi basit şeker içeren, glikoz içeren tatlı tükettiğinizde beyinde salgılanan dopamin hormonu var. Bu tatlı isteğini uyaran, bağımlılık yapan bir hormon. Bu hormon aktif oluyor. Aktif olmakla birlikte o gün tatlı yediğinizde ertesi gün bir daha tatlı yiyorsunuz ve e, ertesi gün tatlı yediğinizde diğer gün yine tatlı istiyorsunuz. Yani kısır bir döngüye giriyor vücut. Bizim burada size önereceğimiz en önemli şey şudur. yirmi bir gün boyunca e, hiçbir sıfır şeker, sıfır karbonhidrat, sıfır basit şeker içeren besinler tükettiğinizde bu dopamin hormonu inaktif, pasif hale geliyor. Özellikle tatlı isteği de bastırılıyor. Birincil problem tatlı. Bunu hayatımızdan mutlaka çıkarmamız önemli ve basit şeker içeren tatlı tüketmek yerine daha doğal e, şekerle yapılan bal gibi, pekmez gibi tatlılara yer değiştirmek, bu şekilde çözebiliriz. İkinci en büyük problemse hamur işleri. Maalesef beyaz un yine şu an günümüz toplumunda inanılmaz fazla tüketiliyor.
Ve beyaz unda yapılan hamur işlerinin mayalanma süresinin kısa olması ve beyaz un, buğdaydan elde edilen beyaz unun ruşeyminden ayrılması, vitamin mineralden kısıtlı ve kalorice bir bomba haline gelmesi obezitede en büyük etken ve yağlanmada en büyük etken. Yani hamur işini sürekli tüketen birinin kilo vermesi gerçekten oldukça zordur. Burada size önerebileceğim en önemli şey, hamur işinden vazgeçemiyorsanız hamur işindeki un çeşidini değiştirmek. Beyaz un yerine esmer un, ekşi mayalı, tam buğday unu ya da e, yulaf unu tercih ederek ve hamur yaparken de mayalanma süresini uzun tutarak, özellikle gluteni azaltarak kilo verme sürecini hızlandırabiliriz. Üçüncü önemli şey ise şu, yine bunu tüketen kişinin kilo vermesi oldukça zordur. Paketli gıdaları, fast food tarzı e, alışkanlıkları sürekli olan birinin kilo vermesi oldukça zordur. Şimdi e, özellikle son sanayi devrimi ve sonrasında maalesef besinler organiklikten uzaklaştı. Özellikle tarım ilaçları çok sık olması, paketli ürünlerin olması besinin genetiğinde değişikliğine, besinler vitamin mineralce fakir ama kalorice çok büyük bir hal almasına yol açtı. Paketli ürünlerde özellikle kalorice çok yüksek ve Çin tuzu dediğimiz, M S G dediğimiz bir maddenin olması obeziteye yol açması sonucu olmaktadır. Özellikle M S G içeren besinler, yapay besinler, paketli besinler vücutta alındığı vakit vücutta insülin, kortizol seviyesi artmakta. Bu da yağlanmaya yol açabilmektedir. Yine burada önerebileceğimiz en önemli şey özellikle tüketilen besinlerin doğal, mümkün olduğunca doğal, organik tüketilmesi kilo verme sürecimizi hızlandıracaktır. Burada şunu da belirtmekte fayda var. Damak tadı değişkendir. Siz sürekli tatlı hamur işi yiyor olabilirsiniz ama bu değişmeyecek anlamına gelmiyor. Sizin burada irade ve sabır gösterip damak tadınızı daha sağlıklı, daha doğal, daha organik besinlerle yer değiştirip hem kilo vermenizi hızlandırıp hem de daha sağlıklı bir yaşam haline getirmeniz mümkün olabilmektedir. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.